Merhaba arkadaşlar. Logaritma fonksiyonunun grafiği konusuyla beraberiz. Bir fonksiyonun grafiği ile tersinin grafiğinin y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğunu biliyoruz. Bu nedenle de diyoruz ki logaritma ve üstel fonksiyonlar birbirinin tersi olduğu için bu fonksiyonların grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetrik olur. Şimdi biz a büyük bir için üstel fonksiyona ve logaritma fonksiyonuna artan diyorduk. Bakınız, siyahla gösterilen grafik y eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunun grafiği. Bu da y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği. Bunlara dikkat edin. Y eşittir x doğrusuna göre, yani birinci açıortay doğrusuna göre bu doğru, bu fonksiyon grafikleri birbirinin simetriğidir diyoruz. sıfır ile bir arasında olduğu zaman taban ne diyorduk? Azalan fonksiyon oluyordu. Hem üstel hem logaritma fonksiyonu. Bu durumda da işte grafikleri görüyoruz. Siyahla çizilen a üzeri x fonksiyonunun grafiği, yeşille çizilen de logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği. İkisi de azalan fonksiyon. Logaritma fonksiyonunun grafiğini çizebilmek için şu işlemleri yapmamız lazım. Bir, fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulacağız. Sonra logaritma tabanına uygun değerler verilerek x, y sıralı ikililerini oluşturacağız. Bu sıralı ikilileri koordinat düzleminde işaretleyip e, sürekli bir eğriye sahip olduğu için logaritma fonksiyonu bu işaretlediğimiz noktaları eğrisel şekilde birleştirerek grafiği çizmiş olacağız. Bakınız, logaritma iki tabanında x'in grafiğini şöyle çiziyoruz. Bir kere e, bu fonksiyon x büyük sıfır için tanımlıdır. Taban zaten bir olmayan pozitif bir reel sayı. Şu şart önemlidir bizim için. Sonra fonksiyonun değer tablosunu yapıyoruz. Tabanlara e, uygun değerler vereceğiz dedik. İşte taban iki olduğu için mesela x'e bir bölü dört verirsek eksi iki, bir bölü iki verirsek eksi bir gibi şurada belirtilen değerleri buluyoruz. bir, iki, dört verince sıfır, bir, iki. Bu noktaları, x, y değerlerini, koordinatları grafikte işaretlediğimizde bu şekilde bir grafik ortaya çıkar diyoruz. Bu logaritma iki tabanda x fonksiyonunun grafiğidir. Artan bir grafik olduğuna dikkat edin. Taban birden büyük olduğu için. bir bölü üç tabanında x'in grafiği de diyoruz ki gene taban bir olmayan pozitif bir reel sayıdır ve şuradaki şart x büyük sıfır için tanımlıdır. Yani grafik y ekseninin sağ tarafında kalacak. Değerler tablosunu gene yaparsak x'e bir bölü dokuz, bir bölü üç, bir, üç, dokuz gibi değerler verdik. Niye? Taban çünkü bir bölü üç, üçün kuvvetleri şeklinde olan değerler.
Bakınız çıkan sonuçlar da şurada gördüğümüz gibi azalan değerlerdir. Taban birden küçük olduğu için zaten grafiğin azalan olduğunu biliyoruz. Buradan da noktaları işaretleyip grafiği çizersek logaritma bir bölü üç tabanında x fonksiyonunun grafiği bu şekilde bulunmuş olur. Şimdi biz bu fonksiyonun grafiğini çizelim. Logaritma iki tabanında x artı üç. Taban bir kere nedir diyoruz gene? Bir olmayan pozitif bir reel sayıdır. Ne olması lazım? X artı üç büyük sıfır olmalı. Yani x büyük eksi üç için fonksiyon tanımlı. Eksi üç nerede? Şurası eksi üç olsun. Şuradan sağ tarafta kalacak grafik. Buradan <clears throat> y'ye sıfır verirsem ne bulurum? E, logaritma iki tabanında x artı üç eşittir sıfır. Buradan x artı üç eşittir bir, x eşittir eksi iki bulurum. Şurası eksi üçtü. Şuraya eksi iki diyelim. Eksi ikiye sıfır noktasından geçecek. Taban birden büyük olduğu için artan bir grafik olacak. Şurası eksi iki. Şimdi bu durumda fonksiyon grafiği nasıl olacak? Şöyle bir yaklaşık, yani değerler de verebiliriz. Yaklaşık grafiği çizersek şöyle bir grafik çıkacaktır diyoruz ortaya. Logaritma iki tabanında x artı üç fonksiyonunun grafiği. Peki logaritma beş tabanında x eksi üçün grafiği. beş birden büyük olduğu için artan bir grafik olacak. Grafik x eksi üç büyük sıfır şartını, yani x büyük üç şartını sağlayacak. Şurası üç olsun. Grafik bunun neresinde kalacak diyoruz. Sağ tarafında, x üçten büyük olması gerektiği için şu tarafta kalacak. Şimdi burada yine fonksiyonu sıfıra eşitlersem x'i nerede kestiğini bulurum. Ee, x eksi üç bire eşitse x eşittir dört olur. Şurada grafiği kesecek ve diyoruz ki o zaman grafik yaklaşık olarak şöyle çıkacak. Şurası üç dedik, şurası dört dedik. Şu eğriye doğruya sonsuzda teğet şöyle bir grafik olarak bulacağız demektir bu fonksiyonun grafiğini. Şurada bir bölü iki tabanında x fonksiyonunun bir eksi x fonksiyonunun grafiği. bir eksi x büyük sıfır olmalı. Yani x küçük bir olmalı. Şurası bir olsun. Grafik bu sefer bunun nerede kalacak? Sol tarafında, birden küçük tarafta kalacak. Fonksiyonu sıfıra eşitlersem X'i kestiği noktayı bulurum. Buradan bir eksi x bire eşitse x eşittir ne olur? sıfır olur diyorum. Bir de x'e mesela başka bir değer verin. Eksi bir verirsek logaritma iki üzeri eksi bir tabanında iki y değeri çıkar. Buradan da cevap ne gelecektir? Eksi bir gelecektir. Eksi bire eksi bir noktasından ve ne demiştik? sıfıra sıfır noktasından mı demiştik? Evet. Y'ye sıfır verdiğimizde x'te sıfır bulmuştuk. Şu noktadan geçecek ve e, dikkat edin şimdi bu taban birden küçük azalan gibi düşüneceksiniz ama aslında biz onu ne zaman söyledik? Logaritma atıyorum bir bölü iki tabanında x fonksiyonu azalandır. Ama bunu şöyle yazdığı zaman, yani x'in işaretini eksi aldığı zaman bu fonksiyon gene artan bir grafiğe dönecek. Yani ona ayrıma dikkat edin. Şöyle gelen bir grafik olacak. bir bölü iki tabanında bir eksi x fonksiyonunun grafiği. Şurada bakın şimdi x'in işareti nedir? Artıdır. Tabanda birden küçük. Bu fonksiyon azalan olacak. Evet. birden küçük azalan diyoruz. Fonksiyon x artı iki büyük sıfır şartını sağlayacak. Yani x büyük eksi iki olacak. Şurası eksi bir, şurası eksi iki olsun. Şunun büyük tarafında kalacak. Yani sağ tarafında diyelim. Şimdi burada y'ye sıfır verirsem gene ne olur? Logaritma bir bölü dört tabanında x artı iki eşittir sıfır ise x artı iki eşittir bir ve x eşittir ne gelecektir? Eksi bir gelecek. Yani eksi bire sıfır noktasından geçecek. Şu nokta olsun. Ondan sonra da x'e sıfır verirsek bir de bakalım nereden geçecek. X'e sıfır verdiğimde y eşittir logaritma bir bölü dört tabanında iki olur. Bu iki üzeri eksi iki olduğu için cevap ne gelecek? Eksi bir bölü iki gelecek. Tabanın kuvveti takla atıyordu. sıfıra eksi bir bölü iki noktasından geçecek. Şurası da sıfıra eksi bir bölü iki noktası olsun. Yani azalan bir grafik dedik. Şöyle gelip şuradan geçen şurası eksi bir bölü iki şeklinde yazılmış olacak. Böyle bir azalan grafik. Bu logaritmalı fonksiyonları bu programda çizdirerek de aradaki ilişkiyi inceleyebiliriz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Taban <clears throat> büyüdükçe grafik nasıl bir hareket çizer onu göreceksiniz. Bakın şimdi bir bölü iki tabanında bir bölü beş, bir bölü dokuz tabanındaki grafikler gene çizilerek aradaki ilişkiyi ne yapabiliriz, görebiliriz diyoruz. Şurada logaritma fonksiyonlarına ait grafikler verilmiş. Buna göre A B C şeklindeki arasındaki sıralamayı bulunuz diyor. Bir kere bunlardan e, logaritma c tabanında x azalan olduğu için c sayısı diyorum ki sıfır ile bir arasında bir sayı olacak ve e, en küçük sayı olacak. A ve B'de de şimdi şöyle düşünün. E, logaritma dört tabanında iki ile logaritma iki tabanında ikinin değerini düşünün. Aynı sayının logaritmasını düşünüyorum. Hepsinde x çünkü. Buranın değeri bir, buranın değeri ise bir bölü iki. Yani x şurada iki olsun. bir bölü iki şurasıysa şurası neresi oluyor? bir oluyor. Yani dikkat edin, burada taban iki, burada taban dört. bir bölü iki bulduğum yerde taban nedir? Daha büyüktür. Yani B A'dan daha büyüktür. O zaman diyorum ki B büyüktür, A büyüktür, C şeklinde yazabiliriz bu sıralamayı. Yine ln x ve logaritma x fonksiyonlarının grafiklerini bilgisayarda çizdirerek inceleyebilirsiniz. Şimdi şu tarz sorular bizim karşımıza çıkabilecek sorular bakın. E, logaritma iki tabanında mx artı n fonksiyonunu veriyor. Bazı kestiği noktaları ve e, nerenin sağında ya da solunda kaldığını, yani tanım kümesini veriyor. O zaman diyorum ki şimdi burada bir bölü üçü kesmiyor grafik. bir bölü üçün sağ tarafında. Bu bir bölü üç işte şuranın büyük sıfır olmasını sağlayan değerdir. Demek ki ben x'e bir bölü üç verirsem ne olacak? Burası sıfır çıkacak demektir. Bunu düşünüyoruz öncelikli olarak. Sonra üçe üç noktasından geçiyor. Yani y'ye üç verirsem, x'e üç verirsem y'yi de üç buluyorum. O zaman verelim. Logaritma iki tabanında üç m artı n eşittir üç ise o zaman üç m artı n'i ne buluyorum ben? iki üzeri üçten sekiz buluyorum. Şuradan da ne buluyorduk? M'yi eksi üç n olarak buluruz. Buradan m yerine eksi üç n yazarsak eksi dokuz n artı n eşittir sekizden n'yi eksi bir, m'yi de ne bulmuş olurum? üç bulmuş olurum. Bize sorduğu şey bu değerlerin çarpımı. O zaman diyorum ki m çarpı n değeri eksi üçe eşittir. Bakınız, logaritma b artı bir tabanında x eksi b'nin grafiği verilmiş. Buna göre alan A B C'de kaçtır diyor. Verilen dikliklerden bunun bir dik yamuk olduğunu anlıyoruz. Ee, kesmediği yerde x'in iki olduğu yer. Yani x büyük iki şartını sağlıyor. Burası da demek ki şurada x yerine iki yazarsam ben eşittir sıfır oluyormuş. O zaman b'yi ne yapıyorum? iki buluyorum demektir. Yani y eşittir logaritma üç tabanında x eksi iki fonksiyonuymuş. Şimdi burada Neyi biliyoruz biz? Şuradaki noktanın y değerini bir, şuradaki noktanın da y değerini iki olarak biliyoruz. Şu yükseklik bir, şu yükseklik üç. Şimdi bize şurası lazım. Burada da bizim x değerlerini bilmemiz lazım. Ben de diyorum ki o zaman bu fonksiyonu bire eşitlersem, y değerini bir alırsam x kaç çıkacaktır buradan? beş. Yani şu A noktasının apsisi beşmiş. Benzer şekilde bu fonksiyonu üçe eşitlersem x eksi iki yirmi yedi, x eşittir yirmi dokuzmuş diyorum. Bu da B noktasının apsisi. Dolayısıyla bu aradaki mesafe ne oldu? yirmi dört birim. O zaman alan A B C D diyorum ki, şimdi bu dik yamuk olduğuna göre tabanların toplamı çarpı yükseklik bölü iki. Buradan da cevabımız ne olur? kırk sekiz birim kare olur diyorum. onuncu sorumuz logaritma a tabanında bx artı c fonksiyonu. Şimdi dikkat edin, burası x'in iki olduğu yer. Yani şurada x yerine iki yazarsam sıfır olacakmış. Bunu biliyorum. Sonra üçe sıfır noktasından geçiyor. X'e üç yazarsam şöyle gösterelim. Logaritma a tabanında üç b artı c sıfırsa o zaman üç b artı c'nin a üzeri sıfırdan bir olduğunu biliyorum. Bakın buradan da iki b artı c'yi bulmuştuk. Bir de altı verince eksi iki olduğunu biliyorum. Bu noktadan geçtiği için. Logaritma a tabanında altı b artı c eşittir eksi iki. Yani altı b artı c'nin de a üzeri eksi iki olduğunu biliyorum. Şimdi şu iki denklemi birlikte çözersek üstteki denklemi eksiyle çarpıp toplayalım. Buradan ne buluruz? B eşittir bir. O zaman c eşittir eksi iki. Şuraya bir, şuraya eksi iki yazarsam a üzeri eksi iki eşittir dörtten ne bulmuş olurum? A kare eşittir bir bölü dört, yani a eşittir. Dikkat edin şimdi artı eksi bir bölü iki ama logaritmanın tabanı olduğu için bu ne olmak zorundaydı? Pozitif bir sayı olmak zorunda. O zaman a'yı ne alacağım? bir bölü iki olarak alacağım. Dolayısıyla bizim fonksiyonumuz logaritma bir bölü iki tabanında b sayımız kaçtı? birdi. X eksi iki fonksiyonuymuş. Bize diyor ki f on sekiz kaçtır? Logaritma iki üzeri eksi bir tabanında on altı, yani ikinin dördüncü kuvveti. O zaman f on sekiz değeri ne çıkacak diyorum? Eksi dört olarak çıkmış olacak.
Peki son sorumuz bu kısımda. Logaritma a tabanında mx artı n fonksiyonu için f'in tersinde iki kaçtır diyor. Şimdi grafik x eşittir eksi birde sağ tarafında tanımlı. Yani şurada x yerine eksi bir yazarsam sıfır çıkıyormuş. Buradan m eşittir n olduğunu anlarım. sıfıra sıfır noktasından geçiyor. Yani logaritma a tabanında n eşittir sıfırmış. Buradan n eşittir ne gelir? bir gelir. Demek ki m sayısı da bir. Bir de ikiye verince eksi bir geliyormuş. Logaritma a tabanında iki m artı n eşittir eksi bir. Demek ki a üzeri eksi bir iki m artı n'e eşit. Onların da değerleri bir olduğu için üçe eşit. Demek ki a sayısı nedir? bir bölü üçtür. Yani bizim fonksiyonumuz logaritma bir bölü üç tabanında x artı birmiş. Şimdi f'in tersi dediği değer aslında şuradaki değer y değeri, bize x değerini soruyor. Y değerinin iki olduğunu biliyorsam ben x artı bir eşittir bir bölü üçün karesi, yani bir bölü dokuz olur. O zaman da yerine koyarsam x değeri kaç çıkacaktır burada? Buradan bir çıkaracağım. Eksi sekiz bölü dokuz çıkacaktır diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.